Böcek.
Ya bana nasıl headshot atıyor Sage? Niye kendine bastın Sage?
Izdıraba gerek yok.
Ben hiç saygı koruyacağım.
Geldi geldi.
Mağara bende, mağara bende beyler.
Abi helal. Bak 47 47 alırsın, önceden de yemişti, helal.
Sadece beni öldürür Allah. Yok yok, o benim ölümden aldı. Hiç mi olmadı?
Bir düşman kaldı. Ultim hazır. Senin
Reis ALTF4.
Titriyecek.
Attım attım. Ya bak.
Bir düşman kaldı.
Kırmasın önünde kanka. Helal.
Ay amına koyayım.
Yakıştıramadım. Bir düşman kaldı.
Mami
Lan
ne koydum Micron nasıl becerdi?
Bir düşman kaldı.
Mağarada.
Helal.
Nice. Evet, bekleme çocuğa. Bana alma dedim kanka sana oldu ya. Sana oldu alma dedim ama. Onun yüzünden gider sevgili.
Ayakta kalan son
Ya. Ya Rabbi ya.
bir düşman kaldı.
O nerede? Gördüm.
Tek tabanca.
Tamam sen kuru. Spike düştü, Spike düştü, gelin aya.
Bir düşman kaldı.
Allah Allah. Önceden diyordu. Enele. Aha.
Sok ananı. Lan adam geldi adam.
Yo yo ben
Bir düşman kaldı.
Ya tamam.
Oy.
Kanka kapalı kapalı.
Aha.
Bir şey.
Bekleyin
Ananı sikeyim ben sana.
Adios. Bir düşman kaldı.
Helal.
Oğlum helal lan. Çözdüyse çözdü bu arada.
Tek tabanca.
Nice lan.
Ya abi.
Spike A.
Abi bu jet.
Oğlum biliyorum. Korkan. Ananı.
Tek tabanca.
Nice lan.
Helal.
Nice be. Bak sağda adam var.
Lan sarmal bomba atmış.
Geber.
Abi çıldır.
Tam teleport işte bunun ismi.
Dayamadım da duvarı. Helal. Kolay ya.
Basaydım be. Ananı sikeyim.
Helal lan kinçi.
Yapma.
Biraz dayan Reyna.
Bir düşman kaldı.
Nice takım.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Baran ne yaptın kanka?
Bir düşman kaldı.
Kanka üstte olduğunu san.
Ben bu yağmacıyı bırakmam. Helal.
Love hep solunda var.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Canı yok.
Reyna sana.
Gelin A'ya hızlı gelin.
B B B.
Bir düşman.
A gelin.
Geri dön.
Biriniz
Açın da. Öldüm. Kaldırsana Reyna. Ay
Bir düşman.
Ananı sikeyim öldüm.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Spike yerleştirildi. Spike B'de düştü.
Hadi Mami.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Teleporta teleporta. Abi geçmedi ya bu.
Koşamadım.
Dönün dönün abi dönün be yavaş yavaş dönün.
Geber.
Ya artık 40
Mit.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Tam nerede dedin?
Beyze kaçtı ikisi de.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ve hep pusuyor ya.
Dolduruyorum.
Helal. O sokayım.
Buradalar.
Yeter.
Koş abi koş.
Şimdi çürü. Bir düşman kaldı.
Oynadım.
Falan gelir.
Böcek.
Sen solda.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Asıl asıl.
Öldü.
Aa,
Adamlar çünkü bu
Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var. Nereye gidiyorsun der bir insan.